Evet. Merhabalar dostlar.
Nereye çekiyorsun kızım?
Kanalıma hoş geldiniz.
Bak şu evleri çek.
Arkadaşlar Seben'e doğru gidiyoruz. Seben'de yayla köyü burası. Bu şekilde.
Evet. Barış. Dayı bizi nereye götürüyor?
İstikamet Seben.
Bak bura nere? Neresi? İstikamet nereye Yasemin?
Seben'miş. Yasin dedi.
Seben. Bak o su akıyor buradan.
Hangi su?
Şu su Yasemin.
Barış ne yapıyorsun anneciğim?
Bak anne sana diyor.
Ne yapıyorsun Barış?
Seben'e doğru gidiyoruz.
Seben yolcuları.
Seben'den nereye?
Seben'den nereye gidecektik?
Abant.
Nallıhan,
Nallıhan Abant. Nereye Yasin?
Nallıhan, Mudurnu Abant.
Ha, Nallıhan Mudurnu Abant.
Mudurnu, Abant. Gezimiz böyle olacak arkadaşlar.
Bugün geziye çıktık. Böyle olacak. Su doldu. Ana.
Barış da burada. Barış saçlarını göster. Saçlarını kestik Barış'ın.
Barış. Barış gezmeye gidiyor. Barış. Ana. Oyun oynuyor.
Gölcüğün ormanları bitti artık.
Seben yoluna girdik değil mi?
Evet.
Ha, şu yolu çek Yasin. Arabayla geziyoruz. Yasin götürüyor.
Arkadaşlar böyle ara ara gezi videoları, bir yemek, bir gezi, ara ara değişik videolar da atmak istedim.
Deniz de yanımızda.
Deniz de burada.
Dayısıyla oturuyor.
Yasin de arabayı sürüyor.
Hava güzel arkadaşlar. Güneşli bir hava var. Yani soğuk ama güneşli. Değil mi? Öyle fazla soğuk değil.
Güzel güzel.
Yani soğuk ama ya piknik yapanları bile gördük. Mangal yakmışlar.
Evet, pikniğe gelmişler hep.
Yani yarın hafta sonu dediğin gibi çıkmayacaklar.
He.
Alışveriş falan yapacaklar.
Evet.
Bugünden pikniğe gelmişler.
Bir gün bir de biz gelelim. Ateş yakalım. Şöyle çay pişirelim. Aşağıda su akıyor vallahi.
Akıyor mu orada?
He.
Şey bizim şu piknik yaptığımız yer mi orası?
He he he.
Ha, o suyun kenarına mı geldi?
Şurada su akıyor. Evet.
Orası solda kaldı.
Şurada bak.
Devamı.
Bak suyun devamı.
O buradan
Bak
Ha.
geliyordu zaten.
nereye? Bak nereye gidiyormuş.
Biz bu tarafa hiç gitmemiştik. Gittik mi buradan?
Yok.
Bayağıdır gitmiyorduk yani.
Çok önceden.
Yani ben hiç hatırlamadım.
Bak bak su nerelere gidiyor.
Ya o bizim yaptığımız yer solda kaldı.
He, o solda kaldı Yasin.
O Kıbrıs yolunda.
O su buraya geliyor bak.
Evet.
Seben tarafına. Bolu güzel ya.
Güzel bir hava var arkadaşlar.
Barış burada. Barış.
Koca koca kayalar var.
Evet.
Buradan bayağıdır gitmedim. Gitmiyordu da.
Seben de çok meyve oluyor, zepse oluyor değil mi?
Evet. Elması da ünlü diyorlar.
Elması, zepsesi, bahçeleri.
Evet. Kırmızı küçük küçük ama elmalara.
Ha.
Mesela bizim Eğirdir'in elması büyük.
Evet.
Yani. Ha, o tarafta manzara güzel.
Evet. Şu taraf güzel.
Evet. Orman, dağlık arkadaşlar.
Batıya doğru gittik.
Evet. Odunlara bak. Demet yapmışlar. Değil mi?
Eğer beni dışarıdan izleyenler varsa sevgili dostlar, Bolu'ya gelip gezmenizi tavsiye ederim.
Canlı mı çekiyor?
Yok, normal video.
Ha, normal video.
YouTube kanalıma atacağım yani.
Tamam.
Hem bir de bu hatıra şimdi bizim.
Evet, hatıra. Baksan ya.
Barış'ın baksana bu halleri.
Barış oyun oynuyor.
Barış bebek.
Bak o ormandan, Gölcük'ün ormanından çıktık. Güneşli oldu hava.
Güneşli o açık hava oldu.
Orada açık hava oldu. Orada güneş hiç yoktu.
Dağlar var ya hep.
Gölgeydi.
Evet.
Soğuktu. Bak burası iyi.
Açık hava oldu.
Evet. Su doldurduğumuz yer kuytu ya.
Soğuk bir de değil mi?
Evet, soğuk ve kuytu. Orada demin eldivenlerimi falan bağladım. Giydim ya. Bağladım demiş.
Mantar arayan yok ya. Yağmur yağmayınca mantar da çıkmadı herhalde değil mi?
Evet. Hep mantar toplayan kadınları görüyorduk kovalarla.
Evet. Yok yok. Mantar toplayan yok.
Kovalarını arkadaşlar, kovalarını kollarına takıyorlar. Köylüler mantar arıyorlar ormanda. Buralar hep,
Barış şunun sesini kısmayı düşünüyor musun?
Barış telefonun
Barış.
burası hep çam ağacı olduğu için değil mi?
sesini kıs oğlum.
Dipleri hep mantar doludur.
Evet. Vardır kesinlikle.
Neyse gölü göreceksiniz şimdi.
Neyi göreceğiz oğlum?
Evet.
Ha, göl.
Ha, Seben Gölü.
Şey,
Bak sol tarafta göl var Yasemin.
Gel hadi iyice gez gez bitmemiş.
evet. Göle yaklaştık.
Ha.
Gölün tam karşısında arkadaşlar gene bir yayla köyü var. Burada böyle küçük küçük yayla köyleri var arkadaşlar.
5-6 tane var.
Ha, gölün kenarında değil mi daha çok?
Evet. Şuradan bir yerden giriş var aslında. Da Kıbrısçı'nın o şeyine oraya çıkıyor.
Şurada da bir küçük göl vardı. Göl Orada sağ, hemen sağda kaldı da.
Nerede oğlum?
Çok küçük ya.
Telefon çekmiyor değil mi?
Burada çekmez ya.
Şu ileride gel.
Şimdi çekiyor. Göle bak göle.
Şöyle gölü göstereyim.
Sanki göl biraz çekilmiş değil mi?
İşte yağmur yağmadı ya.
He.
Yağmurlar yağmıyor ki hiç.
Buraya yeni yol yapmışlar. Buradan, normalde buradan gitmiyordu. Burayı kapatmışlar.
Ha.
Aa, değişik bir yerden gideceğiz ha.
Burayı mı açmışlar o?
Kuz Gölcük.
Ha.
Aa, Kuz Gölcük.
Ne?
Burcugil'in köyü, babasının köyü.
Öyle mi?
Kuzgölcüklü, evet.
Bak değişik yer aslında.
Hiç daha buradan gitmemiştik, evet.
Ben canlı çekiyor.
İyi.
Demek ki ormanın içinden böyle yol verdiler.
Kuzgölcük'ü göreceğiz.
Yasemin de videoya çekiyor.
Yaylalardan o yol yapılıyordu zaten.
Bir değişik oldu bak.
Ay bak dedim.
Merhaba dostlar. Annemin dostları, Face dostları.
Facebook dostları, benim arkadaşlar.
<laughs> Facebook'ta. Evet. Herkese selam olsun.
Evet. Su doldurduk Gölcük'ten, oradan da Yasin bizi Seben'e götürdü. Seben'den de Mudurnu, Abant.
Herkese çok selamlar.
Daha çıkmadık ya. Tepene çıkmadık.
Seben'e çıktık.
Çıkmadık daha ya. Daha 30 kilometre yol var.
Çıkmadık mı? Neydi?
Ormana girmek zorunda kaldık arkadaşlar gene çünkü yolu kapatmışlar.
Nallıhan, Mudurnu, Abant. Oradan Bolu. Yolumuz. Gidiyoruz işte.
Değişik bir yola girdik.
Ama çok soğuk ya.
Kuzgölcük.
Çok soğuk. Su doldurduk buz gibi.
Baksana küçük küçük çamlar çıkmış hep burada.
Orman. Evet. Odun çok ormanın içinde.
Yol.
Gidiyoruz bakalım.
Değişik bir yer.
Değişik bir yerden gidiyoruz.
Biz bu yoldan hiç gitmemiştik. Kuzgölcük yolu.
Neyse bitirelim bakalım. Aa, bak, paylaşmayı unuttum. Neyse ben şeyi çekeyim ya. Şimdi biraz çekmedim.
Ben de bir 13 dakikalık videomu çekeyim.
Ha.
Sonra bir 13 dakika daha çekerim.
Kozlu Gölcükmüş. Aa, değişik yoldan.
Oradan Kuzgölcük şeyine gidiyormuş.
Buradan nereye gidiyor ki?
Şu an Seben'e gidiyoruz. Orası Kuzgölcük yeri.
Ha, amanın odunlara bak. Ormanın içi çok odun var. O yolda çalışmam var yoksa?
Evet, hani burada.
Gene güneşten uzaklaşıp kuytu ormana girdik.
Allah'ım yine geliyor.
Çadır gibi ya.
Çadır gibi orman. Kışın buralar hep kar olurdur değil mi? Kar.
Tabii. O şey dolu yağıp ağaçlar yıkılmış.
Kar yağar. Bak açıklığa çıktık tekrar.
Burayı
Ha.
daha orada bir şey.
Evet.
Orada bir çalışma yapılıyor.
Tekrar.
Burada mangal yaparım şuraya ağaç.
Şurada güzel mangal olur.
Bir atmalık yermiş bence burası.
Açıklık.
Oraya ağaçları komple şey yapmışlar mı? Ne yapmışlar? Kesmişler.
Kar yağmış buralara. Azıcık kar var.
Bak bak Yasemin, karı gördün mü?
Kar var ya burada. <laughs>
Evet. Gerçekten de kar var.
Kar yağmış. Kar yağmış oğlum.
Azar azar yağmış, erimemiş.
Baksana yola.
Bak bak aralarda bak bak
Yolda kar var, buz var ya.
Evet.
gördün mü? Buralarda kar var.
Evet, buralar
Bayağı gece kar yağdı buraya. Şu 10 gün sonra iyice kar yağar buralara.
Aslında bir de kar videoları çekmek lazım.
Kar, bir de kar yağdığı zaman geliriz.
Ha. Evet.
Çok kar yağsın.
Çok yağsın da kar topu oyna.
Ben bir 13 dakikada işte Abant'ta çekeyim.
Ulan çok yağarsa karın içine düşersin Barış.
Çekim yapayım gelirim. Abant'ı çekeyim.
Abant'ta yap. Evet.
Bir metre boyu var adamın, çok kar yağsın.
İnşallah gündüz geçeriz Abant'tan değil mi?
Evet. Geçeriz ya. Oldu, görüşürüz arkadaşlar.
Akşam 5.30'da oldu.
Şimdilik veda ediyorum sizlere. Hoşça kalın, dostça kalın.
Ağaçlara bak.
Görüşürüz dostlarım.